Bakın e, biz, biz, biz belgelerle konuşuruz.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Biz belgelerle konuşuruz. Ben Türkiye'nin Çin politikasını uzun yıllardır takip ediyorum. Ve belgelerle konuşuyorum. Sizin gibi hamasetle değil. Bakın şu anda, şu anda elli milyar dolar için gerçekten Uygur Türkleri satılmıştır. Daha öncesinde Berat Albayrak'ın üç virgül altı milyar dolarlık aldığı kredi sonrasında Uygur Türkleri, Türkleri satılmıştır. Bakın biz, biz bunları raporları inceleyerek söylüyoruz. İnsan Hakları e, İzleme e, Derneği'nin raporlarını inceleyerek söylüyoruz. Birleşmiş Milletler Birleşmiş Milletler kitlesel bir soykırım vardır diyor ve sadece ve sadece üç kuruşluk ekonomik menfaatiniz için susuyorsunuz. Çin'deki, Çin'deki uygulamalara üç kuruşluk menfaat için susuyorsunuz.
Sayın milletvekilleri, bir dakika sayın
Bakın ben size bir dakika dinleyin de belgelerle konuşayım. Kayrat, Kayrat Samarkan ne diyor?
salona bir dakika, bir dakika beyler, bir dakika.
Çin zindanlarındaki bir insan.
Bir dakika, bir dakika sayın milletvekili, bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Ya susun Allah aşkına.
Sayın milletvekili, bir dakika bekleyin.
Bağırarak.
Sayın milletvekilleri. Sayın milletvekilleri, hatibin konuşmasına müsaade edin. Buyurun.
Bakın ka, ben belgelerle konuşuyorum. Çin zindanlarından bir belge. Kayrat Samarkan. Sorgulama sırasında ağır işkence gördük. Ufacık hücrelerde çok sayıda insan bir arada tutulduk ve kimilerini intihara sürükleyen parti rejiminin acımasız uygulamalarına maruz kaldık. Biz Çin'de başörtüsünün yasaklandığını söylüyoruz. Türkiye'de başörtüsü istismarı yapanlar Çin'deki başörtüsü yasaklamasına karşı tek bir kelime etmiyor. Neden? Üç kuruş para için. Utanın ya, utanın.